Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş. İnne hâzil gulûb, şüphesiz ki şu kalpler tesdav kema yesdavul hadid, demirin paslandığı gibi paslanır. Efendimizin bu sözü üzerine sahabeler derler ki: Ya Resulallah ma cilauha, ey Allah'ın Resulü, bu kalplerin cilası nedir? Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam şöyle cevaplar: Tilavetul Kur'an ve zikrul mevt, Kur'an okumak ve ölümü hatırlamaktır. Sevgili kardeşler, şimdi anladınız mı? Allah'ı zikrettiğimizde kalplerimiz niçin titremiyor? Günah işlediğimizde kalplerimiz niçin korkmuyor? Cenneti işittiğinde niçin heyecanlanmıyor? Cehennemi işittiğinde niçin endişelenmiyor? Bunlar olmuyor çünkü kalplerimiz demirin paslandığı gibi paslanmış, hislerini yitirmiş. O halde gelin kalplerimize Kur'an'ı okuma ve ölümü hatırlama cilasını vuralım. Bu cilayla kalplerimizin pasını silip parlatalım. Ya Rab, bizleri Kur'an'ı okuma, onu anlama ve onunla amel etme nimetiyle şereflendir. Bizleri Kur'an ehlinden eyle. Kur'an'ın ve ölümü tefekkürün cilasıyla kalplerimizin pasını sil. Amin.